Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anda saat yedi buçuk sekiz arası. Kızlarımız şöyle sabah kahvaltılarını yapıyor. Kızlara bugün yani her zamanki gibi belirli ölçüde saman ve süt yemiyle açılışı yapıyoruz. Sonra diğer videoda aldığımız pancar küspesi, şeker pancarıyla da diğer ürünlerimizi geçiştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugün kızlara tohum atılacak. Dört tane kızımıza tohum atılacak. Işıl'a, Asya'ya, Eylül'e, Kadriye'ye tohum attıracağız bugün. Ve en küçüğümüz olan Yıldız Hanım'a da bu yıl sonu veya yılbaşı Ocak gibi filan tohum attırmayı düşünüyoruz. Ama bizim için en önemli şey Nisan kızımızın bebeği var mı yok mu? Dün veterineri aradık akşam saatlerine doğru ki hani e, gelecekseniz ultrasonunuzla getirin. E, kız var mı, yani bebek var mı yok mu diye merak ettik. Kız diyorum bu nedense. Ya bilmiyorum, bebeği olursa da kız yani dişi olacağını düşünüyorum ben. Ee, veterinerimiz gelecek tohum attırmak için diğerlerine ve Nisan Hanım'ın karnında bebek var mı yok mu onu öğreneceğiz. Ve kızlar burada yemini yerken biz de veterinerin gelmesini bekleyelim. O sırada şu ahırın şöyle zeminini temizleyip aradan çıkartalım. Veteriner geldiği zaman görüşürüz.
Anne, ben videoyu çıkabilir miyim? Anne. Anne.
Var mı?
Hı hı. Şimdi hangisine simental atacağız? Üç tane simental, bir tane kırmızı alacağız değil mi?
Bilmiyorum nasıl dediğim ben.
Poposundan buhar çıkıyor. Elini sokuldu ya içine.
Gelmiş mi?
Gelmiş.
Zaten o atlamaya çalışıyordu.
Bu kaçmadı, diğerleri gibi değil. Biraz daha uysal.
Bağlı olunca nasıl kolay oluyor değil mi? <laughs>
Onu yerine koy anneciğim, hayvanı ürkütme bak.
Olmuş mu?
Bağlı oldukları için mi atlama belirtileri yok? Bu da gelmiş boğaya.
Bir şey baktı mı?
<laughs> Şel akmasına gerek mi var?
Ne bileyim.
<laughs> Niyesi ya.
Bu kırmızı hoştan olacak değil mi?
Yalnızlık yapmayın.
Uzay abi kızabilir.
Bayağı bir önce kızdırma.
Nisan'ı en sona bakladık. Tık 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 yavrusu var mı?
Uzay. Sen Kürşat abinle git veterinerlik oku oğlum. Kendi okul ineklerine bak.
O gün Servet abinin ahırına gittiğinde ben diyor veterineriniz geldi, çekilin yoldan diyor.
Olmaz mı?
Onun üstüne de veteriner çağırmışlar to- tohum attırmaya. Hadi diyorum git bir şeyler sor. Utandı, buzağların arasından çıkmadı.
Önce onu ettim. Anne. Sonra Anneciğim.
Şşş, Uzay dur anneciğim bak huysuzlaştılar dur.
Hadi kızım. Watch time. Geliyor yollara.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi güzel güzel şey yavrucaklarımız olsun.
İnşallah.
Dur kuzum.
Bismillahirrahmanirrahim. Asya'ya yardım et. Asya çünkü biraz hırçın.
Hı.
Aman diyeyim amca.
Yavaş çıkamadım. Araya karıştı.
Ama annem anne.
O seni sıkıştıran değil mi Niyazi o?
Tamam, tamam. Tamam.
İneklerin doğal hali bir şey olmaz Uzaycığım.
Ne çekecektim de.
Gel kenara geç yavrum.
Ha.
Evet.
Annem bana çekecek.
Akbaşına simental atıyoruz.
Anne ben ne zaman çekeceğim?
Simental mi buna?
Anne bitiyor ama.
Bu simental.
Ondan bahsedeceğim biraz.
Anne bitiyor ama.
Ürkmesinler diye konuşmak istemedim ama.
Anne bitiyor ama.
Bitmiyor daha, bebeğimiz var mı ona bakılacak.
Bebek mi çıkacak?
Ve bebeğe bakılacak.
<laughs> Bebek çıkacak. Şimdi mi çıkacak?
Şimdi değil babacığım.
Dokuz ay sonra.
Ya elli iki hemen hemen yedi ay varmış.
Bir gün yatacağız, diğer gün yatacağız. Bir gün yatacağız, diğer gün yatacağız.
İnşallah. Ya elli bir gün ya da elli iki gün bugün.
Ama o taşı düşürürsen ineğin üstüne düşer. İnek de seni süser.
Senin tokatların tabii. Tokatları
Bir şey kaldı. Onu da onu da yaptık.
Şşş, sessiz ol şimdi anneciğim, ürkmesin.
Hepsi gelmiş mi abi? Okumadık ama biz de buluyoruz işte. <laughs>
Kişiler anne hemen doğurdu.
Keçilerin hamileliği çok az sürüyor anneciğim. beş ay falan sürüyor.
Keşke bunlar da beş ay olsaydı ya.
Sonra da oraya da razıyız. <laughs>
<laughs> Aynen öyle vallahi. Bu da tamam.
Tamam mı bu?
Sıra Işıl'da.
Tamam, geçmiş olsun.
Işıl'ı yapıyorsun, ben mi çekmek?
Uzaycım şimdi sen bunu Uzaycım bundan biraz uzak dur, tamam mı?
Bu biraz hırçın.
Şu mu?
Hmm.
Şunlar şu
Anne ben çekeyim. Zaten bitiyor.
bunlar ufak bir herhalde.
Amca o sıkıştırabilir. Bence yukarıya çık, yukarıdan yap. Işıl. Sana ne oluyor Nisan?
Dur kızım, dur kızım, dur. Dur kızım.
Emmi yakaladım, beş ineği de yakaladım. Emmi iki ineği yakaladım.
Sür ona.
Dur kızım, dur.
Gel. Gel.
Çok boynunu sıkıştırdı ya.
Bir kilo doğdum.
Niyazi biraz ahla, arkadan hohla, yardımcı ol.
Haydi kızım.
Dur kızım. Lan senlik bir şey yok çünkü.
Bu da aksiyon istiyor kendine. <clears throat> Nisan'ın olayı anlayıp da bakışına bakın. Bir gözleri yerinden fırlayacak. <laughs> Allah seni canını almasın. Kızım senlikte bir şey yok ama.
Babacık güzel.
Niyazi hiç dokunma istersen, ürkütme.
Küçülürsen bak alışmaz sana. Haberin olsun. Ben sevdi dedi ya bu da değil mi?
Bu da okey mi?
Evde ya bu.
Hı hı.
Allah.
Abi iğnenin amacı bu zaten.
Her türlü.
Şey
Bunlar Nisan gibi doğal yolla gelmedi. Ya erken mi geç mi? Niye kendiliğinden gelmediler?
Ya gelirlerdi aslında da.
Biz mi fark etmedik?
Süreci hızlandırdı.
He.
E, bu geldi, doğal mı geldi?
Anne, oltamı anne,
Bu kendiliğinden geldi.
Gerçi bu çoktan belli.
oltamı, anne,
Bu iki,
Aldığınızda başladıydı bu.
oltamı ben
aynen
Ya bunlar
bir gün balık,
iki üç ay.
da atlıyordu ama şey değildi.
anne oltamla bir gün balık tutmaya gittik.
Bu daha seriydi.
Na- nasıl yaptıysa çabuk çabuk yiyeceğiz sanki.
Bu ilk gel aldığımızda atlıyordu çoğu zaman.
Ya bu durun ya.
Çok atladı bu.
Anne bir gün balık tutmaya gittik ya babamın işi
Bu herhalde bu iki üç sefer geldi bu aya.
Bayağı geldi de.
yerine ne oldu? Bak ya babamın iş yerine ne oldu?
Diğerlerinde öyle bir şey görmedim.
Balık tutmaya geldik ya anne. Çubuk tuttum. Çubuk yiyeceğiz.
<laughs>
Tırladı.
Evet.
Bunlar her halükarda büyümeye de devam edecek değil mi?
Bu. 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 Bu.
Yavruyu aldılar mı daha?
Ya bize şey diyorlar mesela, attırırsanız büyümeleri durur. Erken attırırsanız. Bu bir şey mi yani? Kulaktan dolma bilgi gibi bir şey mi?
Bakalım o da burada kardeş.
on beş aydan sonra atılıyor herhalde normal şartlarda.
Aynen. Ya bir de
on dörtten sonra başlıyor bu.
bir de şey ya, ithal düvelere alıştık ya hani boylu poslu böyle.
Sana ağzımdan duman çıkıyor. Baba. Bak.
Evet arkadaşlar, kızlarımızın dört tanesine tohum attık. Elimden geldiği kadar video çekmeye çalıştım. Ee, fazla da konuşamadık çünkü hani strese girmesinler. Ahıra yabancı biri girdiği zaman çok çabuk strese girip e, çok da sinirlenebiliyorlar ve tekme atma boyutuna kadar gidebiliyor. Kızlarımızın hepsi sağ salim tohuma gelmiş. Üç tane simental tohum, bir tane Holstein attırdık. İnşallah sağlıcakla bebişlerimizi kucağımıza alırız. Ee, Nisan'ın ultrasonda bakması öğlene kaldı. Ultrason veterinerin başka birindeymiş. Başka bir arkadaşında olduğu için. Cihazı öğleden sonra getirdikleri zaman bakacağız. Bakalım, çok merak ediyorum. Bebek var mı yok mu? Kızlarımız sağ salim tohuma geldi. Sağ salim tohumu atıldı. Şu anda e, tek merak ettiğim şey Nisan'ın bebeği var mı? Onu da öğleye bıraktık. Öğleden sonra veya öğlen gibi bakılacak.
Bakalım veteriner geldiği zaman da kızımızın tohumu var mı, bebeği var mı, yok mu hep birlikte görmüş olacağız. Öğlene kadar bekleyelim bakalım. Çok biraz şey hırçın da. Nisan, Selman'ı çağırayım mı amca?
Az sürele ben de.
Dur abi.
Hı.
Hı? Başlayalım nasıl?
Ne zaman tohumlandı bu abla?
altmış gün olacak.
Gebe abla.
Gebe mi?
Hı hı.
Hani nerede, hangisi oluyor? <laughs> İyi iyi, çok iyi. İki aylık mı sayılıyor?
İyi hayır.
İki ay.
İyi, çok iyi.
Hadi gel.
Aman diyeyim amca, dikkat et.
Tamam mı?
Tamam tamam gebe abi.
İyi hayır.
Hadi bakalım kızım. Kaldı yedi amca dediğin gibi. <laughs> Vallahi.
Önemli olan başlamak.
Aynen öyle. Sen o kendi iner amca, sen geç. O çok çıkıyor amca yalan üstüne. O kendisi at, atar kendini.
Hayır. Hayır.
Yo yo, atar o şimdi kendini.
Hayır.
Şimdi atar. O çok yapıyor onu. Heh, o biliyor çünkü.
Hı. Kurtardı.
Evet arkadaşlar, öğleden sonra gelecek olan veterinerimiz geldi. Sevinçli haberi de sizle beraber öğrenmiş olduk. Siz de gördüğünüz gibi. Kızımız iki aylık hamile. Allah kısmet ederse Nisan, hatta Mayıs sonu Haziran başı doğum olacak. Şu an içimiz içimize sığmıyor. Ee, bayağı mutluyum. Yani veteriner cihazı öğleden sonra getirecek diyene kadar acaba hamile mi, hamile değil mi diye içim içimizi yiyordu. Şükürler olsun Allah'a, emeklerimizin karşılığını yavaş yavaş almaya başlıyoruz. Kızımız iki aylık hamileymiş. Tabii veteriner geldiği için şu anda ürktü bebeğim benim. Hamileymiş. Allah kısmet ederse yazın kucağımıza alacağız. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.